Herkese selamlar arkadaşlar. Bil bakalım hangi futbolcu serimizin ilk bölümünde konuğum Uğur Karakullukçu. Şöyle bir alkış.
Şimdi benim bir sorum var.
Buyursunlar.
Birçok arkadaşım var. Hepsi çok kıymetli biliyorum. Bana değer verdiğini biliyorum ama bundan öncesi kolpaydı çünkü amadan sonrası önemli.
Ama.
<laughs> Ama milleti çıkarıyorsun, yok 100 şut çekiyorum, yok bilmem ne maçına götürüyorum. Ben gariban mıyım ha? Ben stüdyodan stüdyoya.
Tamam şöyle.
Ben hep stüdyodayım ya.
Tamam, yakalandık, kabul ediyorum. <laughs> Şimdi hocam sizi yormayayım dedim ilk etapta.
Mantıklı.
Yani
Mantıklı bir cevap. Bu arada ben de sorarken ulan ben ne yapıyorum diye de bir
tamam, sen kaşınıyorsan bir sonraki şutta bekliyorum seni diyeceğim. <laughs> Gideceğiz yağmurda çamurda şut çekeceğiz. Onu istedin sen. Yapacak bir şey yok.
buradan abonelere de teşekkür ederiz. Kerem kısa sürede hızlı bir giriş yaptı.
Evet, birazcık
Adam 100 bin altı videosu yok kardeşim bu adam.
<laughs> ilk bir nazar boncuğumuz oldu geçen hafta.
Oldu mu? Bir tane olur. Bir tane olur. Normal. Ama bu kadar iyi gidiyorken bence ya 300 bin izleniyor, 500 bin izleniyor, 200 bin izleniyor. Yanlış mıyım?
Hocam doğrusunuz.
Bu adamın niye kaç 44 bin, 45 bin abonesi var.
45 bin.
Bu yakışıyor mu? Ben sormak isterim. Kerem Kısakol takipçilerine teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Şimdi oyunun kurallarından çok küçük bahsediyorum. Oyunun başında bir tane oyuncuyu belirliyorsun. Bu benim futbolcum diyerek şöyle işaret ediyorsun. Sorularımızla onları bulmaya çalışıyoruz. Aynı soruyu oyun içerisinde sadece bir kere sorabiliyoruz. O yüzden sorduğumuz soruları da buradaki kağıda yazıyoruz. Günün sonunda ilk 3 puana ulaşan kişi kazanacak aramızda. Bakalım, yani sen bu tarz oyunlarda çok dişli bir rakipsin. Ben öyle görüyorum.
Çünkü şöyle biz üçlü rebil çekiyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Buradan Ardem ve Onur'a da selam göndereyim. Biz bu tarz bir format yapıyoruz arada bir. O yüzden ben biraz hakim yani işin çakallıklarına idmanlıyım, evet.
Biraz antrenmanlıyım. Tamam. Futbolcuların zaten hepsini tanıyoruz. Hepsi bilinen futbolcular. İki tane keçiyi koymadık buraya. Gerek yok. Kafa karıştırmasın.
Pat diye. Messi mi? Tamam çat.
Evet. Sen de başlayalım ya. Kanalın bu formatın ilk sorusunu sen sor bana. İlk oyuncu seçimlerimizi yapalım.
Ben bunu seçtim.
Ben de seçtim. Gelsin ilk soru.
Oyuncum Premier Lig dışında mı oynuyor?
Hayır.
Çok güzel.
Evet, bu soruyu ben not alıyorum. Bu soru bir daha bana sorulamayacak.
Biraz da
Güzel bir soru.
öğretici.
Öğretici.
Benle oynadıktan sonra ikinci bölümde çok daha başarılı olacaksın. Bunu
<laughs> Bir anda böyle bir şeyler upload olacak bana.
bu kadar öyle bir soru sordum ya, yok ettim ya şu an.
Bitmedi mi hala? Wow. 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 Bir soru nelere kadir. Ben soruyorum.
Evet.
Oyuncumuz defans oyuncusu mu?
Hayır.
Eyvah. Defans oyuncusu değil. Yani savunmada.
Aslında risk aldı.
Evet, ben risk aldım.
Küçük bir havuza tutturursam daha çabuk çözerim diye.
Evet.
Savunma. Daha önce savunma geçmişi de yok.
Hı hı.
Savunmada hiç oynamadı. Çok enteresan. Bende 5 kişi gitti. <laughs> Hocam not alın isterseniz soruyu. Ben bir daha... Kaçıyor musun? Evet. Sendeyiz Uğur Bey. İkinci sorunuz.
İkinci sorumu soruyorum. Bu oyuncu bir Manchester takımında mı oynuyor?
Üf. Hayır.
Hayır, çok güzel.
<laughs> Galiba bir opsiyon kaldı.
3, 4, 5. 4 oyuncum kaldı.
İyi. Güzel. Güzel bir soru soracağım. Mantıklı bir şey gideceğim. Oyuncumuzun sakalı var mı? Güzel soru.
Güzel soru.
Güzel soru. Hocam fotoğrafta sakalı varsa vardır. Yoksa yoktur.
Fotoğrafta da var mı yok mu belli değil.
Ha, var mı yok mu belli değil. Bakıyorum. Şimdi hocam Valverde açık değil sizde. Valverde'yi
Bariz bir sakalı yok böyle.
bariz bir sakalı yok ama sakalı var.
Yani yok da diyemiyorum, var da diyemiyorum. Şu şahıs.
Ben var olarak mı yorumlayayım şimdi?
Var. Minimal bir sakalı var.
Minimal bir sakalı var. Tamam, ben direkt sinek kaydileri.
Enteresan bir çıkış.
Yani
Bakalım bunu da bölmemiz gerekiyor.
şimdi mesela bunun da birazcık böyle çok minimal bir sakalı var. Bunu bırakıyorum. Bunun yok, bunun yok. Yani Bellingham'ın zaten yok. Köse. Tamam.
Ben mi soruyorum?
Sor hocam.
Bu oyuncu savunma dörtlüsünde mi oynuyor?
Evet. Of.
Ben...
Savunma dörtlüsü mü sorusu? Öyle bir soru sormam lazım ki şu an. Bir anda opsiyonu 2'ye düşürmem lazım. O soru da şu. Bu oyuncu İngiltere'de mi oynuyor?
Evet.
Kaldı 3'e 2.
Şimdi ben sorumu sorduktan sonra tahminimi yapabiliyor muyum?
Yok, çünkü oyuncum bu mu diye bir soru daha soruyorsun. O iki sorudur.
Tamam, soruyorum o zaman. Oyuncun Andrew Roberts mı?
Of. Cidden mi? Bu soru mu? Vallahi o. Hocam bravo. Kim vardı? Diğer opsiyon kim?
Van Dijk.
Of.
Çünkü takım soramıyorum artık. İkisi de aynı takımdan.
Evet, doğru. Doğru.
İkisi de savunmacı artık. Onu da...
Hani bek mi stoper mi diye artık sorabilirdin.
Ben aslında Robertson dememek için İskoç mu diyecektim sana.
Doğru.
Ama onu o yüzden sordum.
Doğru.
İskoç mu deyip İskoç olduğunu anlarsam 3'e düşürdün. Sen de bu arada tebrik ederim.
Aynen.
İyi bir atak.
Evet, iyi bir atak.
Kalan oyuncularını söyle.
Ben De Bruyne, Bruno Fernandes, Saka üçlüsünden de Saka'yı seçecek.
Saka'ydı.
Değil mi?
Saka'ydı.
Ben hafif sakal olayından. Olsun olsun.
Ama çok iyi soru bu arada. Hiç çok güzel hackleyen bir şey buldum.
Evet.
Ben mantıklı gitmeme rağmen yenilecektim yani.
Bu sakal muhabbeti benim bir aklıma geldi çünkü oyunun bir ortasında.
1-0'da yazdım.
1-0 yazalım abi. Kurguda ben de yazdım.
Artık Robertson mı diye soramayacağım. Onu yazmıyorum zaten.
<laughs> Robertson mı diye onu yazmaya gerek yok. 1-0'lık başladı. Uğur Karakullukçu şaşırtmıyor. İkinci tura başlarken müsaadenle ilk soruyu ben soracağım ama yine öncesinde bir oyuncu seçiyorum.
Seçiyorsun. Aa, hızlıca seçmece. Ben biraz kafa yormak istemiştim.
Ben kafa yordum. Kaldırırken yordum. Bu.
Benim de bu.
Müsaade varsa başlıyorum. İlk soruyla beraber. Oyuncumuz bir kanat oyuncusu mu?
Hayır. Değil.
Çok güzel.
Kanat sorusunu da yedim.
O da aradan çıkmış olsun. Çünkü tam bir final sorusu. Tamam, beyefendi gidin, gidin. Mbappe'yi kanattan sayarım. Burada bana kimse de bir şey demesin. Sol açıkta oynayabiliyor. Mbappe'yi de.
Tamam indir. İndir Mbappe'yi.
<laughs> Okey. Evet.
Şimdi sana bir tüyo daha. Ben nasıl açtım?
İyi bir açılış yap.
Premier Lig dışı mı dedim. Premier Lig'de mi oynuyor?
Şimdi ben bunu İngiltere'de mi oynuyor dedim. Bu soru sordum. Ben çok nem almadım. Benim oyuncum İngiltere'de oynamıyor.
Çok güzel. Daha iyi. Şöyle.
Ya İngiliz çok elenen olmadı bende. Hani İngiltere'de oynayan çok da yok. Zaten burada her ligden aşağı yukarı eşit sayılarda böyle oyuncu var.
Ben şey diye düşünüyorum. İlk soruda, bu da bir sonraki için tüyo olsun. İkiye bölmeye çalışıyorum. İkiye bölecek şekilde yapmam lazım.
Uğur bana ders vererek devam ediyor <laughs> formatı. Hem eğitici hem öğretici.
Bak kaç tane var? Bu arada bu sandığımdan fazla kaldı.
Evet, ben de çünkü aynı soruyu sordum.
11, 15. Elediğim 9. Yani 3'te birini götürdüm. Evet.
3'te 1'e gitti. Enteresan bir soruyla geliyorum.
Irkçılık yapmayacaksın değil mi?
Yani kalmadı bende ırkçılık. <laughs> Bütün kanatlar deyince bütün ırkçılığım gitti. Oyuncumuz bir orta saha oyuncusu mu?
Evet, bir orta saha oyuncusu.
İşte bu kadar. İşte. Aynı oyuncuyu seçtiysek çok gülerim ha. Öyle bir ihtimal var mı acaba?
Agresif sorular ve bir sonraki turları da kullanamayacağı sorular.
Ya ben şu an ölüm kalım maçına çıkmışım gibi düşündüm birazcık. <laughs> Evet, bayağı eledim. Orta sahayı da yazalım. Gergin bir, stresli bir yarışma bu.
Bu oyuncu İber Yarımadası'ndan mı oynuyor?
İber Yarımadası şey mi oluyor?
İspanya ve Portekiz.
İspanya ve Portekiz.
Yani aslında La Liga hakkımı kullanmamak için.
Artık soruların şeyine bak ya. Hayır. İber Yarımadası'nda oynamıyor.
Güzel.
Ulan çok pis soru geldi aklıma. Bu oyuncu saçları siyah mı?
Evet. Yani yoruma göre değişmekle birlikte sonra bana değil, siyahtı dememe şartıyla değil, değil.
Tamam, bana bir tane zorlandığım bir... Değil.
Ya bence değil.
Siyah değil.
Evet. Kana mı alacağım?
Yani bu da kumral mı?
<laughs> Sen baya benden fazla eledin bu arada.
Evet.
Benden fazla eledin.
Ya sen inşallah sen siyah saçlı bilinmiyorsundur. <laughs> Kaç tane var senin?
11. Yani ben bir soruyla 3'e düşürmem gerekecek ki sen yine avantajlı olursun.
O soru ne? Ne?
Ya şimdi benim burada garanti bir sorum var bir yandan. Bu oyuncu daha önce Dünya Kupası kazandı mı?
Hayır. Geliyor.
Evet.
Oyuncumuz Serie A'da mı oynuyor?
Evet. Güzel. Şimdi benim tek atmam lazım.
Ya benim hala bu arada iki keskin yerim var.
Çok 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 net bir atış yapmam lazım.
Ya ben bir sonraki turda bulamayabilirim.
Ben risk budur deyip denemem mantıklı mı?
Yok mu diyorsun? <laughs> Denemem yok mu buradan?
Buradan maçı döndürmem yok mu?
Buradan bu arada döndürüyorsan al bu oyunu.
Kim Min-jae mi?
Değil.
Ah! Evet, buyurun.
Evet.
Ortayı açtım.
Sen orada beni eleyemezsin. O yüzden ben diyorum ki oyuncumuz bir Juventus oyuncusu mu?
Hayır. Sen Rabiot'a gittin. Rabiot'a gittin.
Rabiot gitti. Bir kişi kaldı.
2, 4, 5. %20 kazanıyorum. %80.
%20 şansım var. Yani ya şu an denersin, o %20'yi bulursun.
Rafael Leao mu?
Değil.
Kim?
Benim de oyuncum Barella'ydı.
Ne diyorsun ya? Abi
İnanılmaz. İkimiz de aynı oyuncuyu seçmişiz.
zaten o yüzden konsantre.
Ben bunu bir yerde fark ettim, hissettim yani. Lan dedim ikimiz de Barella'yı seçtik bence. O yüzden Juventus mu dedim. Vay anasını avradını, formatın ikinci yarı şeyde.
İnanılmaz olay.
Bravo hocam, tebrik ederiz. İçimize doğmuş yani.
Evet evet.
Çok bir şey yok. 1-1 oldu.
Ama bunun ihtimali bayağı düşük.
Bayağı düşük abi. 24 tane şey var ya. 24'te birlik bir oran.
23 hadi. Aynı oyuncu bir daha seçemeyeceğiz.
Aynen.
23-23.
Vallahi iyiydi.
İnanılmaz. Çok tebrik ederim bu arada. Çok çok iyi oynadın.
Evet.
Çok iyi oynadın.
Ama şöyle çok kaliteli soruları da eledim.
Evet, sen biraz rahat yani gittin.
Evet, bakacağız artık bu saatten sonra. Üçüncü tur. Oyuncumuzu seçiyoruz. Artık bir eşitliği bozalım.
O zaman ben mi soruyorum?
Bir oyuncumu seçtim ben.
Ben de bunu seçtim. Bu şahs. Soruyorum.
Buyursunlar.
Bunların bir ortak bir şeyini bulup öyle sormam lazım. Yarı yarıya elemem lazım.
Osmanlı fethetti mi? <laughs>
Aynen. <laughs> Bu oyuncunun ülkesi daha önce Dünya Kupası aldı mı? Tarih sorusu.
Dünya Kupası. Aldı. Orada almayan zaten kaç ülke var ki? İyi, yine varmış bayağı ülke.
Gidiyor.
Oha, o kadar gitti mi? Ben bilmiyorum herhalde. <laughs> Bayağı yarı yarıya gitti. Şimdi soruyorum. Senin oyuncun bu seneki şu an Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor mu?
Evet. Oynuyor.
Oynuyor.
Evet.
Milan oynamıyor. Juventus oynuyor. Ulan öyle bir soru sordum ki biz kilit olduk. Milan yok. United yok. City var. Napoli var. United yok. Bayern var. Neymar yok. Kim Min-jae var. Robertson var. Benzema yok. Tottenham yok. Inter var.
Var.
Tamam. Yani bu kadar kızıl kıyameti ben <laughs> 2, 4, 6, 8 oyuncu elemek için mi yaptım? Ama bu arada 4'te 3'ü gitti bu arada.
Güzel bir avantaj elde ettim şimdi.
Bana bu çok mantıklı gelmişti. Değil deseydin 3'te 2'si gitmişti bu arada.
2, 3, 4 kişi ederim. Olmaz. Bunu da geç. 1, 2.
Bizim aklımıza gelmeyen mantıklı sorular varsa sizce onu da yorumlara yazarsanız biz de bir sonraki turlarda bir öğrenmiş olalım. Benim mesela kesin şu izlerken aklıma gelecek iyi sorular göreceğim ben yani.
Şeyi kestirip yaşı belirlemeye çalışıyorum. En azından şuna bakayım. Bunlar genç. Abi çoğu da genç ya. Öyle de bir şey var. Ben yine de 1, 2, 3, 4.
1 minute 37 seconds later.
Buldum soruyu. Bu oyuncu UEFA ülkeler sıralamasında ilk 2'deki liglerden birinde mi oynuyor? Premier Lig artı La Liga yani.
Hayır.
Bir dakika. İlk 2'de oynamıyor. İspanya'da da yok. İngiltere'de de yok.
Yok abi.
Güzel.
Sorunun mantığı beni benden aldı. Yani wow dedirtti.
O aslında tersini sorsam daymış ya.
<laughs> Ama işte ne bileceksin? Öyle olsaydı da daha az isim kalabilirdi. Şimdi ben var ya kaos bir soruyla geldim. Büyük kaos.
1, 2, tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Soruma hazırsın. Oyuncunun FC 24 ratingi, standart ratingi 87 üzeri mi?
Evet.
İşte şimdi gitti. Git, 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 git. 87 üzeri diyorum. 87 dahil değil. Git, git.
Ama çok kritik bir soru sordun.
Kritik bir soruydu.
87'lileri de dahil et, emin değilim. Çünkü 87 olabilir, 88 de olabilir.
Gitti. <laughs> Bir daha geri dönemem. Yine aynı oyuncuyu seçtik bence ya. Çok gülerim bu arada. Saka 86 idi değil mi?
Saka 86. Ondan eminim.
Bana hiç yardım etmedi bu soru. Ben çok daha etkili olur diye düşünmüştüm. Ama bir soru daha var. Onu da sorunca konu kapanacak bende.
Abi adam 24 adam arasında tereddütte kaldı adam ve ben de tereddütteyim. Ve 87 üstü diyor soruyor. 87 ve üstü de demiyor. Saçma sapan bir şey yani.
Geçtik abi. Hızlı soru abi. Aklına ilk ne geliyorsa sor ya.
İlk sorumu soruyorum.
Sor.
Bu oyuncunun kariyerinde Lig 1, herhangi bir Lig 1 takımı var mı?
Yok. İnşallah yoktur.
Evet, sorabilirsin.
Oyuncumuz siyahi mi?
Renk tonu mu istiyorsun yani?
Esmerleri de dahil ederiz. Tamam, bariz beyaz mı diye sorayım.
Beyaz değil.
Tamam. Bana bu soruyla gel canım ya. Daha esmerlere bir şey diyemiyoruz, biz de bilemiyoruz. Beyaz değil. Sendeyiz abi. Sen 4. İyi bir avantajım var şu an.
Orta saha mı?
Hayır.
Orta saha sorusunu ben sormuştum yakalayamayanlar için. Uğur ilk defa kullandı bu şansını. Şimdi ben kanat mı diye sordum, forvet mi diye sormadım. Oyuncu santrofor mu?
Değil.
3'e 2. Buradan döner mi?
Oyuncu Lautaro Martinez mi?
Evet. Ya of ya, bu kadar nasıl emin oldun ya? Ya iki şansım var ya. Ya bari bir tane.
%50 deneyim çünkü çok çok yakınsın. Yani daha geniş olsa bir tane daha sorup garantilerdim ama
Evet. Of ya, of ya. Vallahi bu sefer de dönecekti böyle 2-1'i alacak rüzgarı arkamıza devam edecektik yani. <laughs> Final oyunlarına bakalım neler kaldı. Hocam 2-1 öndesiniz. Artık galibiyete çok bir şey kalmadı.
çok iyisin ama çok zorladın.
Biliyorsunuz biz bitti demeden bitmez. O yüzden oyuncumuzu seçelim ve sonra devam edelim. Benim oyuncum çok bariz. Başlıyorum. İlk soru, elemediğim ne var diye bakıyorum. Orta saha mı sorusu sorulmuş, defans oyuncusu mu diye sorulmuş, <laughs> forvet mi diye sorulmuş.
Forvet diye de mi sordun?
Onu da arada çıkarmışım. <laughs> Abi soruyorum. Oyuncumuz Bundesliga'da hiç oynadı mı?
Oynamadı, yok.
Oynamadı. Hiç oynamadı.
Bak ben bir kere kafadan 4, 5, 6 tane saydım.
6 tane sağladın. Jude da gitti. Bellingham da gitti.
De Bruyne ile sonuna indirebilirsin.
De Bruyne gitti. Ha, Son da gitti. Evet. Tamam. Artık daha fazla kopya verme hocam. Teşekkür ederim. Evet, öyle çok beklediğimiz gibi bir şey olmadı. Ben yanlış anlamışım soruyu. Sizdeyiz hocam.
Bu gitmiyor, bu gidiyor, bu gitmiyor, bu gidiyor, bu.
Benim oyuncum bayağı zor bu arada bu sefer. İyi yerden seçtim. Hiç aklına gelmez yani, o kadar.
Şimdi Premier Lig diye soramıyorum.
Sen o şansını bitirdin. Okey.
Aynen, o yüzden aklımdaki soru İngiltere'de şampiyonluk gördü mü? Böyle olursa zaten farklı bir soru. Şu an dışarıda oynayıp da görenler var.
Evet.
Oynayıp da göremeyenler var. Bu sebeple farklı sonuç çıkacağı için sorabilirim.
Tamam.
Ama değer mi diye bakıyorum şu an. 1, 2. Bu oyuncu kariyerini hiç İtalya'da oynadı mı?
Hayır.
Çok güzel.
0.
Değil. Hayırsa bu kalıyor. Bu gidiyor.
Güzel.
3, 4, 5, 6, 7. Yani kötü.
Kötü. Benim oyuncum memleketi Avrupa ülkesinden mi?
Değil.
Evet, burayı iyi izleyin. Burada bayağı keyif var. Avrupa ülkesi değil. Tık, Fransa gitti. Portekiz gitti. İngiltere gitti. Hollanda gitti. İngiltere gitti. Gitti, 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 gitti. Siz kalın beyler.
2, 4, 6.
Çok iyi. Çok çok iyi bir performans.
Güzel. Buradan 2-2 olacak.
O zaman ben de agresif bir soru sormam gerekiyor.
Evet, kesin agresif. İlk aklıma geleni sordum hocam. Vallahi ilk aklıma o geldi.
Aa, acayip bir soru geldi aklıma.
Hadi.
Bu oyuncunun oynadığı takımın forma renklerinde kırmızı var mı?
Var. Gerçekten acayip bir soruydu.
Barcelona'yı saymıyorsun.
Yani o da hadi kırmızı tonu. Bordo yani. Orada sıkıntı yaşamıyorum hocam. Siz bana takımı söyleyin, ben söyleyeyim.
Bunda yok. Bunda yok. Bunda olabilir. Ama formasında dedim. Neyse, bu kesin yok. Bu kesin yok. Bu kesin yok. Bu var, bu kesin yok. Güzel.
Bomba bir soruyla geliyorum ya.
Gel.
Havaya uçacağız burada. Oyuncum 25 yaş altında mı?
Emin değilim. Hayır.
Hocam 25 altı mı üstü mü?
25 altına hayır dedim.
Tamam, 25'e de dahil ettik mi?
Nasıl, neye dahil? Sen bu soruları niye böyle soruyorsun ki?
Tamam, 25 yaşında veya altında mı diye sormam lazım. Benim hatam. 25 yaşında saymıyorum. Tamam, 25 ve üstü. Vinicius şimdi genç. Valverde genç. Neymar götünün kılı kadayıf oldu. Lautaro Martinez yaşlı. Osimhen 25 yaşında. Leao kaç yaşında? 24 değil mi? Tamam. Kaldık 3. Bitti bu arada benim. Ben bir sonraki soruda ne soracağım çok bariz.
Güzel bir soru buldum. Bu adam Britanyalı mı?
Evet. Birleşik Krallık diyorsun.
Aynen.
Of, 3 mü kaldı?
Aynen.
3-3.
Evet.
Ben risk almıyorum. Oyuncun Güney Amerikalı mı?
Evet.
Aa, çok kötü. Boku yedik.
Şimdi 3 oyuncu var. Birini daha önce söyledin. Bir daha söylemeyeceğin için bende de 2 var aslında. O yüzden ben direkt tahmin edeceğim. Harry Maguire mı oyuncu?
Ya of ya.
Harry! Harry Maguire 1-0 kornerden mal gibi bir gol atıyor.
Neymar. Seninki Neymar mıydı?
Sen çok büyük bir hata yaptın. Ben zaten kazanmıştım.
Yapma.
Bilgi hatası yaptım. Ben sana doğru cevap vermeme rağmen doğru oyuncuyu eledim. Valverde 98 doğumlu. Yani aslında 25'in üstünde bir oyuncu.
Ben 23-24 yaşında falan zannediyorum.
Temmuz 98'li. Ben sana yani öyle bir soru sordum ki aslında Valverde olduğu belli oldu. Benim tipime bakarsanız anlarsınız.
Ben?
R, bu, gir buraya R.
Valverde genç. Neymar götünün kılı kadayıf oldu.
Ben net verdim diye düşündüm. Baktım küt diye eledi.
Benim kafamdaki neydi biliyor musun? Osimhen de 25 yaşında çıktı ya, benim kafam ona gitti.
Ben renkten renge girdim.
Ben hiç sana da bakmadım ki orada ya.
Sen Valverde eledin de bir karışamadım da. Niye eliyorsun da diyemem.
Şimdi günün sonunda biraz da bilgimizle oynuyoruz.
Bu adam 25 yaşında. Artık 20, 22, 23 gibi düşünemezsin.
Ay anasını avradını, o çocuk daha genç, wonderkid'ti ya. Biz ne olduk ya?
Çok enteresan.
Biz yaşlanmışız abi.
<laughs> Abi.
Ulan çok üzüldüm ya.
Ama çok iyi gittin. Aslında benden iyi gidiyordum.
Benim ne sorum, bir tane sorum çok piseledi orayı.
Avrupalı, Avrupalı.
Avrupalı muhabbetinde yok etti orası.
Ya soruyu da doğru sordun ya. Her şey oturuyor bu arada ya. Bir tek Valverde kalacak neredeyse, öyle bir soru.
Ya ben zaten şey ya, ben bu kanalda kazanmadım. İşte bilmem kaçıncı videomdayım, hala daha kazanamıyorum. Benim böyle bir özelliğim var. Beni gelen tokatlıyor, giden tokatlıyor. Ama tabii sana karşı da şansımız da düşük yani. Ben de sınırları zorladım, farkındayım.
O çok iyi oynadın. Bunu artist gibi algılaman tamamen tecrübe. Üçlü Rebirth'te daha önce hani üstü kafa yorduğum için hem soru var aklımda hem FIFA'dan dolayı sürekli oyuncu seçtiğim için oyunculara da daha biraz hakim oldum.
Rica etsem Rebuild takımınızı alır mısınız? Ben de bir iki oynayayım. Ben de geleni tokatlayayım artık ya. Ben de istiyorum ki bir konuk gelsin, yeneyim, göndereyim.
İkinci bölümde kazanacaksın.
İkinci bölümde arkamda Uğur Karakullukçu var. <laughs> Teşekkür ederim abi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yine kaybeden şaşmadı. Buradayım.
Her abonelik Kerem'e bir destek, bir teselli. Adam açıp YouTube suyu açtığında orada en azından diyor ki yenildim ama en azından 1000 abone gel, 2000 abone geldi.
Her like bir geçmiş olsundur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu seriyi birazcık daha sıklaştıracağız inşallah. Ortamı beğendiyseniz de onu da yorumlara yazın. Görüşmek üzere.